Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir önceki videoda Sümerlerin icat ettiği çivi yazısından bahsetmiştim. Tabi bundan bahsederek de çok önemli bilgiler ve örnekler vermiştim. Bu videomda ise yazının yolculuğundan, evrimleşmesinden bahsedeceğim ve ayrıca merak ettiğim 3 tane soru vardı bu konuyla alakalı ve bu sorularımı araştırdım. Sorularımı ve araştırmalarımı da sizlere anlatacağım. Bunları anlatırken tabii ki hem ilk çağ dönemine bağlayıp hem de yakın geçmişten, günümüzden örnekler vererek size anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup yorum yaparak, beğenerek destek olursanız sevinirim. Öncelikle merak edip araştırdığım bu 3 sorudan başlayacağım. Birincisi, neden yazıya kutsallık verildi? Çünkü ilk çağda yazı kutsaldı ve hala kutsal. Peki bunun nedeni ne? Çünkü metin değişirse düzen çöker. Yaratıcı adı eklenirse sorgulanmaz. Bu yüzden yazı ve yaratıcı dokunulmaz ahlakı ortaya çıkarıyor. İşte bundan dolayı ilk çağda bu formül doğdu. İkinci sorum ise neden tarih kralları anlatır, köleleri anlatmaz? Çünkü yazı zordu, eğitim gerekiyordu ve o yüzden yazabilenler saray, tapınaklar, bürokrasiydi. Bir köle yazamazdı, kayıt tutamazdı, hikayesini bırakamazdı. O yüzden bugün Ramses vardı diyoruz ama onun binlerce kölesinin adını bilmiyoruz. Üçüncü sorum ise neden mağlup olanların sesi kaybolur? Çünkü savaşı kazanan şehri alır, arşivi alır, tabletleri alır ve şunu yapar, eskileri siler, kendi hikayesini yazar. O yüzden tarih %100 doğru değildir. Mesela ilk çağda bunun örnekleri var. Bu örneklerden biri Mısır'da Ramses ve Kadeş Savaşı. Bu belki de ilk çağın en net yalan tarih örneğidir. Mısır ne diyor? Ramses tek başına düşmanı dağıttı. Yaratıcı onu korudu. Büyük zafer kazandı. Ama gerçek ne? Hitit kaynakları savaş berabere dedi. Modern tarih Mısır geri çekildi. Sonunda barış anlaşması imzalandı dedi. Ama Mısır tapınaklarında duvarlar zafer sahneleriyle dolu. Ramses yenilmez olarak çizilmiş. Bu yüzden yüzyıllarca insanlar Ramses'in kazandığını zannetti. Diğer bir örnek ise Hititlerin biz kazandık yazıtları. Hitit tabletleri ve kraliyet yazıtları neredeyse her savaşı kazanmış gibi yazar. Krallar kendilerini yaratıcıların seçtiği yenilmez, düzeni sağlayan olarak tanımlar. Ama arkeolojik bulgular şunu gösteriyor. Bazı zafer diye anlatılan savaşlardan sonra Hititler geri çekilmiş. Hatta bazı şehirler kısa süre sonra düşmüş. Ondan dolayı modern tarih ise şunu yapar. Tek metne inanmaz. Karşı tarafın kaydını da okur. Arkeolojiye bakar. Paraya, mezara, şehre, yıkıma bakar. Yani tarihle alakalı, geçmişimizle alakalı bildiğimiz kesin şeyler arkeolojiyle bulunan şeylerdir. Mesela Roma var mıydı? Evet. Orta Çağ'da salgın oldu mu? Evet. Osmanlı yaşadı mı? Evet. Ama neden oldu? Kim haklıydı? Kim masumdu? İşte tam burada gri başlar. O yüzden tarih tarafsız değildir. Her devlet kendi kurucusunu kutsallaştırır. Yani anlatmak istediğim şey aslında şu. Yakın geçmişten örnekler vererek anlatayım. Mesela Mustafa Kemal Atatürk örneği. Türkiye'de kurtarıcı, Yunanistan'da işgalci, İngiliz arşivinde imparatorluğu dağıtan tehlikeli lider. Aynı insan, üç farklı tarih. Ya da Roma'nın barbar dediği halklar aslında gelişmişti. Roma kaynaklarında Germenler, Keltler, Galyalılar vahşidir, medeniyetsizdir. Ama arkeoloji şunu gösterdi. Keltlerin şehirleri vardı, yazı sistemleri vardı. Kadınları Roma'dan çok daha özgürdü. Ya da bir diğer örnek, bugün Adolf Hitler hakkında her şeyi biliyoruz. Ama savaşı Hitler kazanmış olsaydı tarih kitaplarında muhtemelen Avrupa'yı kurtaran lider olarak anlatılacaktı. Yani tarih yanıltıcıdır. İlk çağdan bugüne kadar değişmeyen şey tarihin yanıltıcı olmasıdır. Bu kadar gerçeğin, yalanın, propagandanın iç içe olduğu bir şeyi de ne tamamen yüceltmeliyiz ne de tamamen yermeliyiz bence. Özet olarak konuyu toparlamam gerekirse yazının yolculuğuna, evrimleşmesine baktığımız zaman ilk videoda yazının ihtiyaçtan doğduğunu, ekonomi için icat edildiğinden bahsettim ve rahiplerin, tapınakların elinde olduğunu anlattım. Taş ve killer, yani yazı ağırdı, seçiciydi, herkesin ulaşabileceği şeyler değildi. O yüzden kalıcı olan şey güçlü olanın söylediğiydi. Yani yazı ilk ortaya çıktığında rahiplerin elindeydi. Milattan önce 3200-3000 civarında. Bu dönemde yazı yaratıcılar adına tutulan bir kayıttı. Yazıyı rahipler ve tapınak görevlileri yazıyordu. Milattan önce 2600-2300 civarında ise bir kırılma yaşandı. Sümer şehir devletleri kurulunca yazı sadece tapınakta değil saraylarda da kullanılmaya başlandı. Yani yazı rahiplerden krallara geçti. Yazı artık yaratıcının sözü değil kralın emriydi. Yasalar yazıldı, fetihler, zaferler yazıldı ve taş yazıt döneminde yazı iktidarın elindeydi. Yani Mısır, Sümer, Asur, Hititler. Yani milattan önce 2000-1200 civarında yazı anıtlarda, tapınak duvarlarında, şehir girişlerindeydi. Bu dönemde yazı okunmak için değil, görülmek için vardı. Mesaj şuydu: ben güçlüyüm, yaratıcı benimle. Ama milattan önce 1800-1200 civarında yazının biçimi değişti. Resimden sese geçti, işaretler sadeleşti. Resim azaldı, yazı hızlandı ama soyutlaştı. Sonuç olarak da yazıcı sınıfı daha ayrıcalıklı oldu. Halk için de yazı daha da anlaşılmaz bir hale geldi. Milattan önce 2500'den itibaren, özellikle milattan önce 1500 sonrası yazı hafifledi. Özellikle Mısır'da şu anki kullandığımız kağıt yerine kullanılan papirüs ruloları sayesinde Yazı taşınabilir oldu. Daha uzun metinler yazıldı ama hala elitlerin elinde, hala kontrol altında. Parşömenle birlikte de yazı daha dayanıklı bir hale geldi. Milattan önce 200-100 civarı bu ilk çağın sonuna doğru oldu. Hayvan derisinden yazı yüzeyi oldu. Yani daha dayanıklı metinler oldu ve arşivleme kolaylaştı. Tabi okur yazarlık hala sınırlı. Yazı hala seçkinlerin aracı. Milattan önce 1200-800 civarı ise alfabeler yayıldı ama demokratikleşme yok. Harf yazısı azalmaya başlıyor ve bu dönemde yazı teknik olarak kolaylaşıyor. Yani yazı milattan önce 3000'lerde rahiplerin elinde doğdu. Milattan önce 2500'lerden sonra kralların emrine girdi. Taşta kutsallaştı, papirüste hafifledi, parşömende ise kalıcılaştı. Ama ilk çağ boyunca hiç özgürleşmedi. Sümer yazının doğuşunu sağladı. Mısır yazının kutsallaşmasını ve anıtsallaşmasını sağladı. Hitit yazının diplomasi ve hukuk aracı olmasını, Asurlular ise yazının iktidar ve korku dili haline gelmesini sağladı. Aynı çağdaki yazı her birinde farklı kullanıldı. Ve aynı çağda aynı yazı varken bu kadar farklı tarih yazıldıysa bugün tek bir doğruya neden bu kadar kolay inanıyoruz? Bence bunu sorgulamak gerek. Bundan sonraki videoda aynı şekilde ilk çağdan devam edeceğim ama farklı bir konuyu anlatacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.